Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Bugün arkadaşlar sizlere kedilere yaptığım köşeyi göstereceğim. Bizim kediler genelde burada mama yiyor. Öncelikle şöyle standlı mama kabı aldım arkadaşlar. Böyle ikili. Çok güzel. Kedilerim de çok sevdi. Böyle çıkarıp yıkayabiliyorsunuz kapları. Şu şekilde de standı var. Böyle. Çok güzel bir standı var arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Böyle çiçek desenleri var üstünde. Böyle bir standlı kedi maması kabı aldım arkadaşlar. Kullanışlı oluyor. Güzel bir ürün. Herkese tavsiye ederim. Trendyol'dan aldım bu arada. Şöyle. Reçelli karamel de geldi. Kedilerin alanı var burada arkadaşlar. Genelde mamalarını burada yiyorlar. Burası onlar için güzel oldu. Hem e, rahat rahat mamalarını yiyorlar. Hem kap çok kullanışlı. Böyle bir alanları var arkadaşlar. Karamel <laughs> geldi. Reçel de burada. <laughs> Ne oldu anneciğim? Bu da yavrumuz. Karameli, Karamel'in yavrusu. <laughs> Böyle. Şimdi birazcık arkadaşlar burayı da bir süpüreceğim. Buraya da, bu arada arkadaşlar buraya da şöyle bir puf koydum. Sizlere de önerim olur. Havalar çok soğudu. Artık e, kış geldiği için kedilerimize böyle ürünler koymamız lazım ki sıcak tutsun, üşümesinler, hasta olmasınlar arkadaşlar. O yüzden önemli. Şimdi biraz burayı temizleyeceğim. Evet. Biraz kediler burayı dağıtmış. <laughs> Şurada çiçek olduğu için arkadaşlar çiçeği falan da içine girip atlıyor. Bu yavru kedi çok yaramaz. Çok tatlı ama daha küçük olduğu için duramıyor arkadaşlar. Çok oyuncu bir kedi. Her yerde oradan oraya atlayıp duruyor. O yüzden dur bakalım. Balım. Büyük ihtimal saksının içine giriyor arkadaşlar. O yüzden böyle oluyor. Evet. Şöyle bir burayı süpürdük. Bu da bu şekilde. Şimdi şöyle bir süpürdüm arkadaşlar, burayı temizledim.
Evet arkadaşlar, bu video bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğene basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.